Sen, sonbahar gibi yaprak döken geçmişime, çiçekler açtıran yarınlarıma ilk bahar oldun, güneş oldun, karanlığıma sen doğdun. Yaşıyor zannettiğim hayatı, boşa geçmiş, zay olmuş, dündeki sensizliği, bugünümde sende ben oldum. Sonbahar gibi yaprak döken geçmişime, çiçekler açtıran ilkbaharım sen oldun. Yaşamamış, savrulmuş, bir hiç uğruna yaşadığımı zannedip, yaşanmamışlığımı fark ettim. Ben seni buldum. Sende var olduğumu, sende aşkı buldum. Dünün bıraktığı karanlığıma, gökyüzünde yıldızım, geceme doğan güneşim oldun. İyi geldin. Tozlu raflardaki yazılmış şiirlere hayat, duygularım olup dilimde dökülen sözlere, yazan kaleme ilham oldun. Sen, sonbahar gibi yaprak döken geçmişime, çiçekler açtıran, yarınlarıma hiç doğmamış güneş, gönlüme düşen ilk heyecan, sevmelere doyamadığım kadınım, sen oldun. İyi ki varsın hayatımda. Hiç yaşamadığım mutluluk, gönlüme eş oldun sen. Sonradan yaşadığım ilk baharım sen oldun. Doğdun öylece. Güneşim oldun ve en önemlisi benim kadınım sen oldun. Üzerimdeki tüm emeklerin için, yaptıkların için, en önemlisi yaşanmış on bir yıl, yaşanacak bir ömür için, evlatlarım için, katlandıkların, kabullendiklerin için, beni bu halimle sevdiğin için, dört evladıma dört dörtlük anne olduğun için, kısaca tüm emeklerin için sana teşekkür ediyorum kadınım.